Ya herif bumerang gibi arkadaş, atılıyor kovuluyor yine bela gibi geri geliyor ya.
Ne?
Bana kanka demekten vazgeç. Tamam? Sıktı bu iş artık, yeter.
Hangi iş kanka? Ben anlayamadım.
Bak şimdi.
Ya şu kadarcık yolu bir saatte geldiğimize inanamıyorum ya. Midem kalktı. İnşallah en yakın zamanda ışınlanma makinesi çıkar da rahatlarız.
Sen nasıl pislik bir insansın ya? Senden nefret ediyorum geri zekalı.
Ne yapıyorsun be? Aa delirdi manyak.
Müge Anlı'ya çıkacağım. O kadın bulur.
Ha, bulur bulur çık. Çık iyi yaparsın. Çık Müge Anlı'ya da bütün Türkiye'ye rezil ol.
Olacak. Uyan hadi kızım. Geç kalacağım bak hadi. Anne. Aa, tövbe bismillah. Sen buradaysan bu, bu da bu kim? Günaydın. Aman.
Sen kimi dövüyorsun lan çubuk kraker?
Yakışıklı prens.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada böyle? Benle mi çalışacaksın?
Ya geliyorum.
Oyunumda iki prenses var hocam. Biri Aybike. Yoksa yine gidip garson abinize mi ağlarsınız? O bebeği.
Duygusuz, ruhsuz vampir.
Tolga senin başka bir işin yok mu? Ya da başka bir arkadaşın falan. Hı? Onlarla takıl.
Vallahi maalesef yok kanka. Kimse beni sevmiyor.
Allah Allah.
Aa.
Hiç arkadaşım da kalmadı.
Hmm.
Öyle mi? Niye acaba? Ha?
Hmm. Neden acaba? Bir düşünelim mi birlikte? Hı?
Bilmiyorum ki. Oysa ben iyi biriyim Doruk. Biliyorsun. Yani benim sorunum ben adrenalin seviyorum. Birileri ağlasın, sızlasın, zırlasın falan. Dram yaratmayı seviyorum yani.
Anladım.
Sağa sola sürekli saldırıp durduğun için olabilir mi Berk'ciğim?
Olabilir evet. Bu aralar biraz deliyim. Kabul ediyorum.
Sen dümdüz manyaksın çünkü.
Yani öyle de denebilir.